Yok aga bir dur. Demiri mi indirdin?
Yo.
Oğlum batıyor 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 oğlum batıyor batıyor.
Oha batmışız oğlum.
Niye battık lan? Ne alaka oğlum?
Bir anda.
<laughs> Bu nasıl olabilir?
Yaptın mı görevi? Nerede o?
Bu nasıl oldu?
Oğlum ne alaka?
Arkada tekne var. Bottan devam. Bota gel bota.
Saçma bir şey yok ya.
Eski aynı.
<laughs> Oğlum durduk yere battık, böyle bir şey olabilir mi ya?
Sen neredesin lan?
Olur olur. Sağda solda söyleme, korsanla adımız çıkmasın.
Ha burada. Abi tekneye çıkmış.
Hiçbir sebep yokken battık abi vallahi.
Şu vatandaş tekneye çıkmış. <laughs> Elinde kova var.
Eee?
Öyle bakıyor.
Oğlum ya.
Kanka gemi batıyor deyince elimi kovaya aldım. Arkamı döndüm. Güvertede su var abi. <laughs> Güvertede su var. Sol tıklamaya çalışıyorum. Okyanusu alıyorum kovayı.
Allah'ım ya, çıldıracağım. Oğlum buradan bir giriş.